Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Keziban Bacı'nın günlüğü kanalımın ismi. Arkadaşlar ben dedim bu akşam böyle zeytinyağlı hafif şeyler yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Biz yani ben eskiden çalışırken, eskiden dersem şimdi tabii evlerdeyiz, çalışmıyoruz. Malum emekliliği bekliyoruz. İş yerinde çok yapardık. İşçilerimize zeytinyağlı hafif. İşçilerimiz beğenirdi. Arkadaşlarımız beğenirdi. Yaklaşık 20 sene yemekhane deneyimim var. Yemekhanede çalıştım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok güzel hafif bir yemek tarifi. İki tane patatesimiz var arkadaşlar. Ben soydum, hazırladım. Bir orta boy havucumuz var. Biraz köy biberi, beyaz biber. Bunun içerisine kapya biber de çok güzel yakışıyor. Ama arkadaşlar ben dolabımda ne varsa onu sizlerle paylaşmak istedim. İki tane domatesimiz var. Artı mürdüm eriğimiz var arkadaşlar. Bir kısımda cevizimiz var arkadaşlar. Salçamız var. Ve iki diş sarımsağımız var arkadaşlar burada. Arkadaşlar şimdi yemeğimizin yapılış şekline geçeceğim sizlerle. Malzemelerimizi doğradık. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Bir kısım yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyuyoruz. Yaklaşık yarım çay bardağından daha az arkadaşlar. Arkadaşlar önce havucumuzu koyacağız. Kirbit biçiminde havucumuzu doğradım. Havucumuzun biraz geç piştiği için biraz havucumuzu pişireceğiz bu şekilde. Ondan sonra patatesimizi koyacağız arkadaşlar. Onları kızartacağız. Üzerini kapatacağız. Bu şekilde kızarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz kızardıktan sonra 10 dakika falan patatesimizi ilave edeceğiz. En son biberlerimizi harmanlayacağız içerisinde. Aşama aşama göreceğiz arkadaşlar. Havuçlarımız kızardı. Şimdi havuçlarımızı alıyoruz. Ve patateslerimizi atıyoruz arkadaşlar. Patateslerimizi de bu şekilde kızartacağız.
Fazla yağda değil arkadaşlar. Bu şekilde kendi haline zaten pişiyor patateslerimiz. Yine kapağını kapatıyoruz. Ağır bir şekilde pişmeye, kızarmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz patateslerimizi kızarttık. Havuçlarımızı kızarttık, aldık. Patateslerimizi biraz aynı yağın içerisinde, aynı tavada kızarttık. Ve şimdi biberleri üstüne döküyoruz. Bir 5 dakikada biberlerle kızarmasını sağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini harmanladım. Biberlerimizi, patatesimiz kızardı. Şimdi bunları tabağımıza alacağız arkadaşlar. Kenara koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hiç yağ yok. Azıcık bir şey yağ alacağım. Çok az bir şey. Domateslerimizi harmanlamak için. Evet, şimdi domateslerimizi koyacağız arkadaşlar. Domateslerimi gördüğünüz gibi dilimledim. Çok az bir şey de bunları bırakacağım salçam. Hemen üzerine az bir şey tuz atıyorum arkadaşlar. Hemen tuzunu atıyorum. Arkadaşlar hemen 2 diş de sarımsağımı koyacağım. Hemen şöyle üzerine. Evet, bir tane yarım gitti. Olsun. Şöyle arkadaşlar. 2 diş sarımsak sosuna, domatesimizin sosuna. Evet. Altını biraz hızlandıracağız. Hemen çevireceğiz arkadaşlar şöyle. Bu arada sarımsaklarımızla beraber kokusunu, ne sarımsak koksun ne kokmasın, bu şekilde çiğden kullanmıyorum. Bu arada arkadaşlar bunun üzerine sade yoğurt çırpıp koyacağım. Ve üzerini süslemesine yapacağız. Yoğurduna sarımsak atmıyorum. Bu şekilde sosunu atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde paylaşmak istedim. Az bir şey de Biber salçası gezdiriyorum arkadaşlar üzerine. Ortasına az bir şey de biber salçası koydum arkadaşlar. Az bir şey üstüne kapatıyoruz. Bir 5 dakika demlenmesini sağlayacağız. Bir çay bardağı su ilave ettim sosumuzun üzerine ben. Bir çay bardağı su ilave ettim sosumuza ve sosumuz hazırdır arkadaşlar. Ve yaptığımız patates biberin üzerine sosumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle şöyle. Ve soğuk olarak arkadaşlar servis yapacağız. Tabii ki üzerine daha süslemelerimiz bitmedi. Havucumuz var. Sarımsaksız yoğurt koyacağız üzerine. Bunları da hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar bunun biraz soğuması gerekiyor arkadaşlar. Soğuttuktan sonra diğer malzemelerimizin ilavesine geçeceğiz.
Son aşamaya.
Bir tavamızın hemen içine azıcık bir çay kaşığı sıvı yağ damlattım. Arkadaşlar eriklerimiz vardı. Hemen eriklerimizi hemen çok az bir şey şöyle sıvı yağla yedireceğiz. Karıştıracağız. Az bir şey, çok değil arkadaşlar. Bizi serinletecek, susatmayacak çok hafif bir yemek. Siz de deneyin arkadaşlar. Denemeden bir şey söylemiyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tamamdır arkadaşlar. Ürdün eriğimizi de hemen şöyle bir sıvı yağına. Arkadaşlar ben yoğurdumuzu hazırladım. Yaklaşık bir su bardağı yoğurdumuz arkadaşlar. Kızartmamızın üzerine bu şekilde gezdiriyoruz. Biliyorsunuz sarımsağı Önceden domatesle karamelize yaptık. Domates sosumuzun içerisine ikisini beraber kavurduk arkadaşlar. Arkadaşlar önceden kızarttık havucumuzu ve havucumuzu üzerine süs olarak sabah kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltıda güzel oluyor. Beğeneceğinizi umuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde havuçlarını kenarlara dizdik. Arkadaşlar, zeytinyağından karamelize yaptığımız mürdüm eriğimizi de şöyle zeytinyağımızın üzerine. Evet arkadaşlar, nanelerimizi unutmuştuk. Gittik terasımızdan topladık. Ve şöyle son dokunuşlarımızı yapalım arkadaşlar. Zeytinyağlı olduğu için. Afiyet olsun arkadaşlar.